Merhabalaar. Bugün sizlerle birlikte şipşak mini bagel'lar yapacağız. O kadar kolay ki neden bu kadar şipşak olduğunu tarifi yaparken göreceksiniz. Çok lezzetli. Bagel bir araştırmalarıma göre oldukça eskiye dayanıyor. Tarihçesi 1600'lü yıllarda Polonyalı Yahudilerin sıkça tükettiği bir ekmek çeşidiymiş. Daha sonra 1800'lü yıllarda Amerika'ya taşınmış. Şimdi malzemelere geçelim. Malzeme listesini zaten yaptığımız videonun altına ekleyeceğiz. Katı bir yoğurda ihtiyacımız var. Mümkünse süzme yoğurt olsun. Böyle sıvı, kremsi bir yoğurt olmasın. Ne kadar katı olursa iyi olur. Hele bir de ekşi olursa çok çok daha iyi olur. Yoğurdumuzu kattıktan sonra şöyle güzelce dibini sıyıralım. İnanın o kadar kolay ki, yani pişirme süresi, bekleme süresiyle birlikte 45 dakikayı bulmuyor. Yoğurdumuzu ekledikten sonra unumuzu ekliyoruz. Unumuzun içinde yarım paket kabartma tozu var. Bir miktar ekledikten sonra yoğurmaya başlayacağız. Biz bir mikser kullandık ama isterseniz elinizde yoğurabilirsiniz ve ne kadar yoğurursanız o kadar elinize yapışmayan güzel bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş üzerine tekrar un eklemeye devam edeceğiz. Şekilde görüldüğü gibi. Amerikan bagel deniyor ama esasında Polonyalı Yahudilerin sıkça tükettiği bir ekmek çeşidiymiş. Böyle yiyenler bilirler zaten. Çok çok inanılmaz puf puf yumuşacık bir ekmek çeşidi değil kesinlikle. Ama çok lezzetli. Biz içine bir tutam da tuz kattık. Ama isterseniz dediğim gibi ekşi bir yoğurdunuz varsa, ekşi süzme yoğurdunuz varsa içine tuz katmanıza bile gerek yok. Ben Türk marketinde ancak bu tarz bir yoğurt bulabildim ve aldım. Şimdi yavaş yavaş kıvam almaya başlayacak. Unu o nedenle yavaş yavaş ekliyoruz. Zaten katmış olduğunuz tuz lezzetini de ortaya çıkarıyor. Bir parça tuz katıyoruz. Şöyle bir çimdik diyeceğim. Tuz katıyoruz.
Biraz daha un ekledikten sonra şu an görüyorsunuz zaten içinde, makinenin içinde duvarlara yapışmış vaziyette. Ama o birazdan kendisini toplayacak. Biz içine ay çekirdeği kattık. İsterseniz bunu katmak zorunda değilsiniz. Bu opsiyonel. İsterseniz ay çekirdeği, kabak çekirdeği, fındık, çörek otu, susam, haşhaş, bunların her birini katabilirsiniz. O sizin hayal gücünüze ve damak zevkinize bağlı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Toplamında hemen hemen bir 8-10 dakika karıştırdık. Durmalarla, eklemelerle birlikte 8-10 dakikayı buldu. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, elde hamur bırakmayan bir kıvam elde ettik. Bunu böyle bir 15-20 dakika, zamanınız varsa 15-20 dakika dinlendirin. Sanmayın ki dinlendirdiğinizde kabaran bir hamur olacak. Kesinlikle mayalı değil. O yüzden sadece dinlenmesi, kendi malzemelerin iç içe geçişmesi için bunu yapıyoruz. Üzerini kapatıp 20 dakika kadar bekliyoruz. Şipşak bagel dedim. Esasında mayalı yapılan bagel'ler de var. Bu evde az malzeme ile yapılan kolay bir bagel çeşidi. Fırın kağıdını tepsimize serdik. Üzerine de eğer varsa sprey yağ veya herhangi bir sıvı yağ da sürebilirsiniz ki yapışmaması için. Biz minik minik şeyler, atıştırmalıklar yaptık, bagel'ler yaptık. Ama siz isterseniz daha da büyük tutabilirsiniz yaptığınız bagel'leri. Gördüğünüz gibi elinize yapışmayacak zaten. İlk önce top top haline getirip ondan sonra parmağınızla tam ortasından delik açıp biraz yassı şekle getirip ondan sonra tepsimize bu şekilde diziyoruz. Eğer isterseniz içine koyduğunuz çekirdeği üstüne de koyabilirsiniz ama o yerken çok dökülüyor diye ben genelde poğaçalarımda veya ekmeklerimde içine koymayı tercih ediyorum. Bizden böyle küçük küçük yaptık. Çok fazla çıkmadı. Eğer büyük yaparsanız çok daha az çıkacaktır. Tepsimize hepsini ortalarına delikler açarak yerleştiriyoruz. Toplam 12 tane bagel çıktı. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyor, yumurta akı sürüyoruz. Mecbur değilsiniz ama sürerseniz daha parlak ve daha böyle koyu renk olacaktır. Üzeri güzel kızaracaktır. Üstlerine sürdükten sonra fırına gitme zamanı gelmiştir.
Şimdi bagellerimizi artık fırına gönderebiliriz. 190 derece alt üst önceden ısınmış fırında 23 ile 28-30 dakika arası. O fırına göre değişecektir. Üzerleri aynen bizimkiler gibi kızardığında lütfen fırından alın. Hemen koparmayın. Daha henüz yeni çıktığı için fırından daha kendini çekecektir. Bu şekilde. Bakın altları da kesinlikle yanmadı. Güzel kızardı. Aynen üstleri gibi. İçine istediğiniz böyle sade de yiyebilirsiniz ama istediğiniz krem peynir, kaşar peyniri, beyaz peynir, salam, ne bileyim jambon, reçel, bal, tahin, ne isterseniz arasına sürerek yiyebilirsiniz. Benim en sevdiğim şekli krem peynir ve şöyle kütür kütür bir salatalık olursa değmeyin keyfime diyeceğim. Ben çok çok da zevk alarak, çok çok da isteyerek yedim ve çok beğendim. Eminim ki yaptığınızda sizler de beğeneceksiniz ve şaşıracaksınız bu kadar az malzemeyle bu kadar güzel bir lezzet nasıl ortaya çıktı diye. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sağlık olsun. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.